Türk savunma sanayisi bünyesinde geliştirilen ve üretilen yerli motorlar bir zırhlı araca daha entegre edildi. Zırhlı kara aracı üreticisi B M C, yerli motorla donatılmış toplam yüz taktik tekerlekli zırhlı aracı Kara Kuvvetleri Komutanlığı ve Jandarma Genel Komutanlığı'na teslim etti. Teslimat kapsamında elli adet Vuran aracı Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na, kırk adet Vuran aracı Jandarma Genel Komutanlığı'na ve on adet Kirpi aracı da Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na kazandırıldı. Böylece Türk Silahlı Kuvvetleri ve güvenlik güçlerinin operasyonel gücü önemli ölçüde artırıldı. Vuran araçlarının yerli motorla envantere girmesinin ardından Kirpi araçları da ilk kez yerli motorla göreve başladı. Teslim edilen Kirpi ve Vuran araçları yerli motor entegrasyonu sayesinde yüzde doksan beş gibi yüksek bir yerlilik oranına ulaştı. Bu başarı, Türk savunma sanayisinin dışa bağımlılığı azaltma hedefinde önemli bir adım oluşturuyor. Teslim edilen araçlarda kullanılan dört yüz beygir gücündeki yerli motor Tuna, B M C Power tarafından tamamen milli imkanlarla geliştirildi. Tuna motoru, yirmi yirmi beş tonluk tüm zırhlı araçlara uyum sağlayabilecek şekilde tasarlandı ve dayanıklılığı ile dikkat çekiyor. yüz kırk bin kilometre boyunca araç üstünde test edildi ve zorlu NATO dayanım testlerini tamamladı. Bu motor hem kara kuvvetleri hem de jandarmanın ihtiyaçlarına uygun üstün performans sunarak Türk savunma sanayisinin gücünü bir kez daha kanıtlıyor. Yerli motor kullanımı hem savunma sanayisi hem de ülke ekonomisi açısından stratejik bir öneme sahip. Dışa bağımlılığı ortadan kaldırması, kriz durumlarında kritik sistemlerin tedarik ve bakımının kesintisiz devam etmesine olanak sağlıyor. Ayrıca motor üretim süreçlerinde kullanılan teknoloji ve bilgi birikiminin yerli sanayiye kazandırılması, savunma ekosisteminin gelişimine ivme katıyor. Bunun yanı sıra yerli motorların geliştirilmesiyle Türkiye, uluslararası savunma pazarında rekabet gücünü artırıyor. Bu motorların ihracata yönelik araçlarda da kullanılması, savunma sanayisine ekonomik katkı sağlarken, global arenada Türk teknolojisinin prestijini yükseltiyor. Yerli motor, sadece ekonomik faydalar sunmakla kalmıyor, aynı zamanda stratejik özerklik açısından da kritik bir rol oynuyor. Yüksek yerlilik oranına sahip araçlar, operasyonel sahada daha güvenilir bir çözüm sunarak kullanıcıların operasyonel etkinliğini artırıyor. Ayrıca yerli üretim sürecinde istihdam edilen binlerce mühendis ve teknisyen, Türkiye'nin insan kaynağı kapasitesini de güçlendiriyor. Bu gelişmeyle birlikte Türk savunma sanayisinin milli ve yerli üretim kabiliyetleri bir kez daha gözler önüne serildi. Yerli motor entegrasyonu hem ekonomik hem de stratejik açıdan önemli bir kazanım olarak öne çıkarken, güvenlik güçlerinin sahadaki etkinliğini artıracak üstün teknolojik araçlarla donatılmasını sağlıyor.
Yerli motorlu zırhlı araç teslimatları, savunma sanayisinin ulusal hedeflerine ulaşma yolunda önemli bir kilometre taşı olarak değerlendiriliyor.